Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize kıyamet alametlerinden bahsediyor. Bir küçük alametler var, bir de büyük alametler var. Biz küçük alametleri okuyacağız. Büyük alametlerden ise kimsenin size anlatmadığı, belki ömrünüzde hiç duymadığınız ve Peygamber Efendimizin anlatılmaması da kıyamet alametidir dediği Deccal'i anlatacağız. Onu bilin, onu öğrenin ki çoluk çocuğunuza anlatın. Ki sizin zürriyetinizden hiç kimse Allah muhafaza kafir olup da Deccal'in peşinden gitmesin. Onu iyicene tanısın yani. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, benim peygamber olarak gönderilmem ilk kıyamet alametidir. Efendimizin son peygamber olarak gönderilmesi ilk kıyamet alametidir. Devam ediyor. İlmin kalkması, yani ilim öğrenmek o kadar çok kolay olacak ki insanlar bunlardan geri duyacaklar. Yani eskiden alimlerimiz bütün varını yoğunu satardı. Bir ülkeden başka bir ülkeye giderdi ki ilim tahsil etmek için. Ama bugün hoca camide camiye gelip ilim tahsil dahi etmiyorlar. Bak, ilmin kalkması diyor peygamber. Bir kıyamet alametidir. Devam ediyor. Alkollü içeceklerin çoğalması, emanetin zayi olup ganimet sayılması. Ne demek yani? Bir Müslümana emanet edersin bir şeyini. Lakin artık o emanete hıyanet eder, ya satar veyahut da kullanmaya başlar. Böyle şeyleri göreceksiniz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Zekatın ağır bir yük sayılması ve verilmemesi. Zekatın verilmemesi de büyük bir kıyamet alametidir. Devam ediyor. Mescitlerde yüksek sesle konuşulması kıyamet alametidir. Şarkıcı kadınların zuhur etmesi, şarkıcı kadınların çoğalması kıyamet alametidir. Oyun ve çalgıların çoğalması birer kıyamet alametidir. Din öğrenimin yapılmaması, insanlar birbirlerine dini anlatmaması da kıyamet alametidir. Kişinin karısına itaat edip anasına asi olması, arkadaşına yaklaşıp babasından uzaklaşması. Böyle insanlar günümüzde çok oldu. Mesela kadın diyor ki, e ben mi annem mi? Beni mi seçiyorsun, anneni mi seçiyorsun? Eğer beni seçiyorsan ben senin yanında kalırım. Ama anneni seçiyorsan o zaman ben babamın evine giderim. Nereye gidiyorsan git kardeşim. Anne her şeyden üstündür. Baba her şeyden üstündür. Böyle kadınların çıkması da birer kıyamet alametidir işte. Kişinin karısına itaat edip annesine asi olması, arkadaşına itaat edip babasına asi olması da birer kıyamet alametidir.
Cariyenin efendisinin doğurması. Cariyenin efendisinin doğurması ne anlama geliyor? Yani artık babaların ve annelerin çocuklarına güç yetirmemesi, onlara söz yetiştirmemeleri. Şimdi ben size desem ki siz babanızın yanında ayaklarınızı uzatabiliyor muydunuz? Vallahi hocam hayır, biz babamızın yanında yemek dahi yemeye utanıyorduk derdiniz. Ama şimdi çocuklarınızın çocukları sizin çocuklarınızın yanında ayaklarınızı uzatıyor. Kötü kötü konuşuyorlar da ama sizin çocuklarınız hiçbir şey söylemiyor. Neden? Böyle çocukların çıkması da kıyamet alametidir buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Devam ediyor. İnsanların yüksek bina kurmakta birbirleriyle yarışmaları. Bak yüksek bina kurmaları demiyor. Birbirleriyle yarışacaklar diyor. Eskiden Kabe'den yüksek bina kimse yapmazdı. Kabe'ye saygısızlık olmasın diye. Ama öyle bir hale geldi ki e, Paris'te Eyfel Kulesi yapıldı. Bizim Dubai'deki Müslüman dedi ki ben dedi daha büyüğünü yaparım. O da gitti dünyanın en büyük kulesini yaptı. Bak insanlar birbirleriyle yarışacaklar diyor. Peygamberin dediği çıktı işte. Kıyamet alametleri bunlar. Bidat ve fitnelerin zuhur etmesi ve çoğalması. Bidat ne demek? Yani İslam dininde olmayan bir şey. İslam dininde olmayan bir şeyin zuhur etmesi de kıyamet alametleridir. Erkeklerin ipekli elbise giyinmeleri. Normalde erkeklerin ipekli elbiseleri giymesi haram. Altın giymesi, altın takması haram. Neden bunlar haramdı? Daha önce konuşmuştuk. Neden erkekler ipek elbise giyinmiyordu? Çünkü kadınlara meyil ettiriyor ipek elbise. O yüzden Peygamber Efendimiz bunu yasaklamıştır. Ama diyor ki öyle bir zaman gelecek ki erkekler ipek elbise giymek için yarışlar. İpek elbise giymek için birbirleriyle dövüşecekler. Gerçekten de bu zamanda erkekler ipek elbise giyiyorlar artık. Ne yazık ki. Devam ediyor. Müslümanların Yahudilerle savaş yapması. Bütün Müslümanlar Yahudilerle savaş yapacaklar ve bu savaşın galibiyeti ise Müslümanların olacak. Ve Yahudiler dağlara, taşlara saklanacaklar. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bir Yahudi bir taşın arkasına saklandığı vakit Müslüman oradan geçerken taş dile gelecek, diyecek ki ey Müslüman, benim arkamda da bir Yahudi var, gel onu da öldür. O hale gelecek yani. Yalancı peygamberlerin ortaya çıkması. Daha Efendimiz hayattayken dahi, Efendimiz hayattayken dahi Müsellemetül Kezzab diye bir hain yalancı çıkmış ben peygamberim diye ilan etti. Efendimiz vefat ettikten sonra onlarcası çıktı. Bu zamana kadar yine binlerce yalancı peygamber çıktı. En son hangi yalancı peygamber öldü? Evrensel diye bir adam vardı. Belki duymuşsunuzdur. iki bin on gitti. Ben peygamberim diyordu. Yani bana da vahiy geldi. Tamam ben Muhammed'i kabul ediyorum. Muhammed de bir peygamberdi ama ben de peygamberim. Cebrail aleyhisselam bana da vahiy getiriyor dedi.
Ve dedi ki kıyamet kopuncaya kadar ben ölmeyeceğim. Bu da benim mucizem olacak dedi. Aha geberip gitti işte. Yalancılığı ortaya çıktı. Buna rağmen Bursa'da defnedildi. Bursa'da bir çukur kazıldı. Ona defnedildi. Onun etrafında mezar almak için insanlar birbirleriyle kavga ettiler. O anda. O yalancı peygamberin yanında mezar haberlerde birbirleriyle kavga ettiler. Vallahi Peygamber Efendimiz'den başka bir peygamber gelecek dese din dairesinin dışına çıkar. İmanda sıkıntı yaşar. Çünkü son peygamber kim? وَمَا مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ. Muhammed Allah'ın Resulüdür. وَخَاتَمَ النَّبِيِّ. Ve peygamberlerin sonuncusudur. Bitti. Biz bu ayete iman ettik mi? İman ettik. Başka peygamber kabul etmiyoruz. Çünkü Efendimiz'den başka bir peygamber gelmeyecektir. Devam ediyor. Şiddetli rüzgarların esmesi de birer kıyamet alametidir. Şiddetli rüzgarların esmesi. İnsanlar arasında zinanın çoğalması, kadınların kadınlarla, erkeklerin erkeklerle teması. Yani livata diyorlar buna. Erkekle erkek daha iki bin on sekiz yılında İzmir'de evlendiler. Erkek erkeğe. Ondan sonra daha geçen sene ilk yapıldı. Bak bunların hepsi kıyamet alametidir işte. Efendimiz bin dört yüz sene önce bunların çıkacağını bize haber ediyor. Devam ediyor. İslam'ın farzlarından biri olan emri bil ma'ruf ve nehy anil münkerin terk edilmesi. Yani insanlar birbirleriyle artık iyiliği söylemeyecek. Birisi kötülük yaptığı zaman kardeşim bu artık kötü bak bu işi yapma demeyecek. Bunlar kıyamet alametidir ha. Yani bir kişi namaz kılmıyorsa kardeşim gel namaza başla demeyecek. Bana ne kardeşim ben namaz kılıyor mu? Kılıyorum. Bana ne başkası namaz kılmıyorsa orası beni ilgilendirmez. Bunların söylenmesi kıyamet alametleridir işte. Devam ediyor. Adaletin kalkması son olarak tabi hızlı bir şekilde geçiyoruz. Kadınların çoğalıp erkeklerin azalması da birer kıyamet alametleridir. Şimdi bu saydıklarım e, kıyametin küçük alametleri. Birkaç tanesini eksik saydık. Bir de büyük alametleri var. O büyük alametlerinden sadece Deccal'i anlatacağız. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki mutlaka herkes birbirlerine Deccal'i anlatsın. Allah muhafaza Deccal'i tanımayan bir kişi çoluğuna çocuğuna Deccal'i anlatmazsa eğer Deccal zuhur ettiği zaman Deccal'in peşinden gidip kafir olma ihtimali vardır. O yüzden beni bütün dikkatlerinizi bana verip Deccal'in kim olduğunu öğrenin de çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize mutlaka anlatın. Hocam bizim zamanımıza çıkmaz ya. Bak bakın sahabeler neler söylüyormuş. Birazdan göreceğiz.
Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Deccal'in çıkacağı sene kıtlık olacak. Üç sene kıtlık olacak. Üç sene. Birinci senede yağmur az yağacak. İkinci senede yağmur öncesinden daha az yağacak. Üçüncü senede hiç yağmayacak. Yani yerde hiç toprak, çimen bitmeyecek. Ve hiçbir ağaç meyve vermeyecek. Çıkacağı seneden bahsediyor peygamber. Çıkacağı senede bunlar olacak. Peki hocam biz nasıl karnımızı doyuracağız? Madem kıtlık oluşacak, yerde bir toprak bitmeyecek, bir çimen bitmeyecek, ağaçlarda meyve olmayacak. Peygamber diyor ki Allah diyenin karnı doyacak. Subhanallah diyenin karnı doyacak. Onun dışında hiç kimsenin karnı doymayacak. Deccal'in sofrasına oturanlar müstesna. Deccal dinin zayıfladığı zaman çıkacak. Bak bunları unutmayın. Deccal İslam dininin zayıfladığı zaman çıkacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir hadisi şerifte, Hazreti Adem'den kıyamete kadar gelecek olan en büyük fitne Deccal'in fitnesidir. Başka bir fitne gelmemiştir. Hazreti Adem'den kıyamete kadar en büyük fitne Deccal'in fitnesidir. Bunları eşimize, çoluğumuza, çocuğumuza anlatacağız ki onlar da öğrensinler. Belki Deccal zamanına denk gelecekler. Belki Deccal bir sene sonra çıkacak. O yüzden bunları öğrenmemiz gerekiyor. Devam ediyor. Efendimiz ömrü boyunca kılmış olduğu namazların arkasında dört şeyden Allah'a sığınmıştır. Bak, ömrü boyunca kılmış olduğu namazların arkasından dua ettiği zaman dört şeyden Allah'a sığınmıştır. Bu dört şeyden birincisi nedir biliyor musunuz? Deccal'in fitnesidir. Yani Efendimiz her namazdan sonra mutlaka Deccal'in fitnesinden Allah'a sığınıyor. Devam ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şimdi ben size Deccal'i vasıflandıracağım. Ve benim vasıflandırdığım gibi hiçbir peygamber vasıflandırmamıştır. Yani Deccal'in nasıl biri olduğunu birazdan Peygamber Efendimiz bize söyleyecek, bize tanıtacak. Buyuruyor ki, Deccal ilk çıktığı zaman ben peygamberim diyecek. Deccal ilk çıktığı zaman ben peygamberim diyecek. Sonra adım atmadığı hiçbir yer kalmayacak. Her yere adımını atacak, her yere fitnesini yayacak. Bir tek hariç, Kabe'ye giremeyecek. Kabe'ye girmek istediği vakit melekler onu kılıçlarıyla karşılayacak. Giremediği tek yer neresi Yasin abi, İsa? Sadece Kabe'dir, Mekke'dir. Aynen öyle. İlk zaman diyecek ben peygamberim, sonra ben diyecek ki ben sizin Rabbinizim. Ben sizin Allah'ınızım. Haşa ve kella. Devam ediyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Onun bir gözü kördür. <clears throat> Deccal'in bir gözü kördür. Kıvırcık saçlıdır. Bak vasıflandırıyor Peygamber Efendimiz. Başka bir peygamber böyle vasıflandırmadı diyor peygamber. İlk defa ben vasıflandırıyorum. Bir gözü kördür. Saçı kıvırcıktır ve genç biridir buyuruyor peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Alnının ortasında, şöyle alnının ortasında okuma yazma bilen bilmeyen birisi dahi okuyabilecek kapasitede kafir yazılı. Yani bir kişi okuma yazma bilsin bilmesin yine de alnındaki yazıyı okuyabilir. Ne yazıyor Mümtaz abi? Kafir yazıyor alnının tam ortasında. Ve o peşinden cenneti ve cehennemi sürükleyecek. Şöyle sağ elinde cehennem olacak, sol elinde cenneti olacak. Lakin peygamber diyor ki sakın ha sakın cennet ve cehenneme aldanmayın. Onun cehennem gösterdiği cennettir. Cennet, cehennem gösterdiği cennettir. Cennet gösterdiği ise cehennemdir buyuruyor peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın dikkat edin. Sonra Peygamber Efendimiz anlatmaya başlıyor. Şöyle insanları toplayacak kendi arasında. Diyecek ki ben sizin Rabbinizim. Ömrünüz boyunca bana namaz kıldınız. Bana zekat verdiniz. Bana oruç tuttunuz. Tabi insanlar inanmayacaklar ilk başta. Hani kıtlık var ya. Birisi diyecek ki o zaman bize yağmuru yağdır da biz inanalım sana. Allah'ın izniyle Allah ona bir emir verecek. Neden Allah yardım ediyor Deccal'e? Çünkü fitnedir ya, imtihan olduğu için. Deccal tek emriyle hemen yağmuru yağdıracak. Ve tek emriyle yağmuru kesecek. Böyle oldu mu? Burada bulunan insanların çoğu, yani onun yanında bulunan insanların çoğu ona iman edecek. Diğerleri de benim peygamberimin bahsettiği Deccal'sin sen, Allah sana lanet etsin, benim Rabbim Allah'tır deyip hemen oradan kaçacak. İnşallah öyle insanlardan da biz olacağız. Devam ediyor. Sonra bir Müslümanın yanına gelecek diyor peygamber. Bir Müslümanın yanına gelecek. Ona diyecek ki ben senin ölmüş anneni ve babanı diriltsem bana iman eder misin? Senin annen baban ölmüş, doğru mu? Evet, annem babam vefat etti. Peki ben onları diriltsem, tekrar mezardan çıkarsam bana iman eder misin? Adam diyecek ki evet diyecek. Öyle bir şey yapamazsın. Sonra peygamber buyuruyor ki iki tane şeytanı annesine ve babasının kılığına sokacak. Onlar uyanacak ve diyecek ki o Müslümana, evladım bak bu Allah'tır, buna iman et. Halbuki o annesi babası değil. Şeytan kılığına girmiş sadece. Annesinin babasının kılığına girmiş iki tane şeytan. Peygamber buyuruyor ki böyle hal olunca o Deccal'e iman edenlerden olacak. Yani Deccal'e inanacak. Allah muhafaza. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Bir gence musallat olacak. Deccal bir gence musallat olacak ve arkadaşlarına diyecek ki kendi etrafındakilere, bakın diyecek ben şu genci testereyle ikiye bölsem, tekrar birleştirsem yine de bana iman etmeyecek. Şimdi göreceksiniz. Gidecek o gencin yanına, o genci testereyle ikiye bölecek, tekrardan diriltecek. Tabi bunlar Allah'ın izniyle oluyor. Dirilttikten sonra diyecek ki sen bana iman ediyor musun? Bak beni te- ben testereyle seni ikiye böldüm ve seni tekrardan birleştirdim. Rabbinim.
Vallahi sen Peygamber Efendimizin bahsettiği Deccal'sin. Allah sana lanet etsin. Benim Rabbim sadece Allah'tır diyecek. Ve Deccal de o gence hiçbir şey yapamayacak. Neden? Çünkü Peygamber buyuruyor ki benim ümmetimden en takvalı olan o gençtir. Benim ümmetimden en takvalı olan o gençtir. Şimdi asıl acayip olan ne biliyor musunuz? Sahabeler diyor ki Peygamber Efendimiz bize bu olayları anlattıktan sonra vefat edinceye kadar biz o genci Hazreti Ömer zannederdik. Vefat edinceye kadar biz o genci Hazreti Ömer zannederdik. Yani Peygamber Efendimiz kıyamet alametlerinden bahsederken, böyle Deccal'i bahsederken sahabeler on dakika sonra kıyamet kopacakmış gibi hal alıyorlar. Öyle tavır alıyorlar. Ama biz, e hocam bizim zamanımızda çıkmaz ya. iki yüz sene sonra, beş yüz sene sonra çıkar. E sen görmeyeceksin. Ben görmeyeceğim. Kim görecek bu Deccal'i? Deccal çıkacak ve onu inkar eden din dairesinin dışına çıkacak. Hatta sahabelerden bazıları diyor ki Efendimiz bize Deccal'den bahsederken hurma bahçelerinden çıkıp hemen geleceğini zannederdik. Öyle iman ediyorlar hemen. Bizim gibi hocam şimdi zamanımızda çıkmaz zaten demiyorlardı. Sizin zamanınızda da çıkabilir, çoluğunuzun çocuğunuzun zamanında da çıkabilir. Siz şimdi eşinize, çocuğunuza, çoluğunuza anlatacaksınız. Bak Deccal böyle birisidir. Bak tek gözü vardır. Kıvırcık saçlı olacak. Alnının ortasında kafir yazacak. Şöyle şöyle alametler yapacak. Böyle birisi çıktığı zaman sakın inanma diyeceksin. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki on iki bin kişi hariç, on iki bin kişi hariç o zaman da kim yaşıyorsa hepsi Deccal'e iman edecek. Hepsi. İnsanlar çok susayacaklar. İnsanlar çok susayacaklar. Deccal bir elinde ateşi gezdirecek, bir elinde suyu gezdirecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sakın ha sakın suya gitmeyin. Çünkü onun su gösterdiği ateştir. Hemen siz ateşe doğru gidin. Çünkü onun ateş gösterdiği de sudur buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. E tabi siz bunları anlatmazsanız çoluğunuza çocuğunuza, bundan yaklaşık yirmi sene sonra, elli sene sonra, yüz sene sonra çocuk bunu nereden bilsin? Susandığı zaman suya doğru gidecek. Ama Peygamber ne buyuruyor? Sakın ha sakın suya gitmeyin. Çünkü onun su gösterdiği ateştir diyor. Ateş gösterdiği nedir? Sudur buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.